Su kaçak tespitine geldik. Uğur Usta, Zeytinburnu Telsiz'de Demirkan Apartmanı'nda gördüğünüz gibi bu yüksek binanın su kaçağını çözeceğiz. Güzel olacağına eminim. Biz bu işi çözeriz arkadaşlar. Hallederiz. Allah'ın izniyle. Bu arada bu sokağa girmeyin, ters yönmüş. Bilginiz olsun, sonra ceza yemeyin. Arabalar ters duruyor ama idare edin. Evet, su göründüğü gibi bu dış cepheden buradan başlıyor. Böyle aşağıya kadar inmiş bu su. Göründüğü gibi böyle burun hizasından kuş da orada, kuşun şöyle bir metre üstünden su aşağı kata kadar, bodruma kadar inmiş. Bodrumda da göründüğü gibi bir ıslaklık var. Biz bu suyu çözeriz inşallah. Yapmadığımız da iş değil. Her zaman yaptığımız iş olduğu için daha yukarısı göründüğü gibi tertemiz. Telefonu da düşürmeyelim. Evet. Ama kuş hiç rahat iyi orada serin serin. Evet, o kaçak yerin arka tarafı burası.
Öyle sıcak. Şuradan gösteriyor. Ya buradan geçen bir boru da var.
Banyoyu gösteriyor.
Ya burada var. Olabilir.
Şimdi tesisatları Uğur Usta kontrol ediyor cihazla. Vahit Bey merhaba. Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsınız? Taşköp şey Taşpınar köyünden Vahit abi.
Teşekkür ederim.
Saygılar abi. Evet. Kastamonu Küre Taşpınar. Uğur Usta, dinlemeler sağlam galiba. Neyle durum?
Ya kaçağımız şurada gösteriyor.
Bu bölgede gösteriyor.
Aynen.
Ama ciddi bir kaçak var aşağıda ya.
Burada bataryanın sağ tarafının üstünde yani bu fayansta gösteriyor.
Ev... Heh. Anladım. Buradan arka tarafa, şu arka tarafa saatlerin oradan iki kat aşağıya inmiş.
Kıracağız bak.
O bataryanın arka tarafından hava boşluğuna bodruma kadar inmiş bu su. Uğur Usta sesi kaptım dedi. Kaptın.
Tabii tabii tabii.
Tamam.
İstanbul'un nem oranıyla kırk beş derece sıcaklık var. Kimse gelmesin.
Ey maşallah, ey maşallah. İstanbul'a sakın gelmeyin. Vallahi kalabalık yapmayın. Nem yükseliyor. Ya. Ya.
Evet. Dün akşam sahile indik de. Yukarı tarafından Cemile abla var. Tanıyor musun abi sen?
Arkadaşlar bu gibi araştırıyoruz.
Uğur Bey. Uğur Bey. Uğur Ustacığım.
Kaçağımız burada efendim.
Evet, su kaçağımız burada. Zaten suyun yoğunluğundan da belli.
Burada ar.
Oo, oo, oo.
Arkada dişli yarılmış.
Bu arkadan dişli yarılmış. Evet, su geliyor oradan. Göründüğü gibi. Bu en alt kata kadar giden bir su ve bu arada arkadaşlar bilmeniz gereken bir şey var. Şurada güvenliğimizi aldık. Gider tıkanmasın. Bu çok önemli. Suyun gelişini bir daha görelim.
Şöyle bak, şuraya şunu koyuyorum. Bir de bir bardak koyuyorum.
Evet, fayans olduğu için fayans olduğu için gördüğünüz gibi su bu yöne vermez.
Canınız istediği zaman su istiyorsanız bunu da
Hiçbir zaman su fayansın üzerine çıkmaz. Su arkada nerelerde boşluk varsa o tarafa gider. Su akar yolunu bulur dedikleri olay bu. Vahit Bey gördüğünüz gibi bizi sağ olsun, Allah razı olsun, bu sıcak kırk yedi e, derece nemli havada bizi e, sıvısız bırakmıyor sağ olsun. Soğuk.
Kastamonu ekşisi bekliyorduk.
Evet.
Pepsi geldi. Allah razı olsun gene buradan.
Olsun, olsun. Allah razı olsun. Bu havada bunu bulduğuna şükret Uğur Usta. <laughs>
Köyde ekşi bitmiş. İstanbullular bitirmiş abi.
Evet, evet. Abi işlem tamam bak. Arızayı bulduk. Vahit abi gördün mü?
Çıktı mı su?
Bak bir gel istersen.
Yeni nesil bilmez.
Bak.
Eskinin kolası.
Işığı yakayım abi ben oraya. Bak şöyle alttan doğru bakarsan daha iyi görürsün abi. Dişli alttan patlamış bak.
Hmm, evet.
Gördün mü abi? Yani bizden kaçmaz abi.
Gördüm.
Uğur Tesisat'tan kaçmaz. Her şeyden kaçabilir. Uğur Tesisat'tan asla.
Eline sağlık Ahmet Bey.
Eyvallah, sağ olun abi. Teşekkür ederiz. İşlemi tamamladık.
Dayımın kaynanası okuyor geldi.
Su kaçağını bulduk. Nokta tespitini yaptık. Göründüğü gibi şu bölgede dişliyi değiştirdik. Dişli parçalanmış.
Dayımın güneyden onlar galiba.
İşlem tamamlandı. O parça nerede Uğur Usta?
Ama o kendi şey kaçağı varsa dışarıda abi.
Uğur Usta, dişliyi nereye koydun? Nerede dışarıda? Görelim. Görelim. Arızalı parça. Nereye koydun? Verir misin onu bir? Bir parçayı görelim Uğur Usta. Nereden ne arıza olduğu bilinsin. Değil mi abi?
Kendi Ayva köyünden.
Dışarısı tertemiz malın ama şu arkada ince bir yarıktan suyu veriyordu.
Biz hanımın arkadaşı. O da dayımın kaynanasının amcaoğlu.
Hiçbir şekilde anlayamazsınız bunu.
Evet, musluğun dibindeki parça bu.
Ercan'ın şey, şey abi mi?
Patlayan parça bu. İnşallah bir daha olmaz.
Gelinin kız kardeşi.
Ha, en büyük abi.
Koca banyoyu dağıtıyoruz bu yüzden işte.
Ne yapar ki?
Yapacak bir şey yok.
Gelin burada.
Ha.
Ev yap.